Üf. Üf, bunda rahat, tamam. Ben bittim abi. Ben elendim, ben rahatladım. Ben şu an rahatladım yani, devam etmemize gerek yok. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Sesin niye böyle çıkıyor falan diyorsanız gerçekten hastalandım bu sefer. Ya boğazlar falan hep gitti. İnşallah korona olmamışımdır yani. Bugün uykudan önce size inanılmaz derecede rahatlatacak videolar izleyeceğiz arkadaşlar. Ben uykudan önce çekmiyorum bunu. Ama siz uykuya dalacağınız zaman izleyeceksiniz bu videoları. Yani anladınız değil mi? <laughs> Bu arada sesimin berbat çıktığının farkındayım ama hasta hasta da olsa size video getireceğim yani. Bundan sonra her iki günde bir videolarımız gelecek. Şimdi lafı fazla <laughs> Şimdi lafı fazla uzatmıyorum. Videoyu izleyen herkes like atarsa çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, inanılmaz rahatlatıcı videolarımıza başladık. Şu an izlediğimiz videoda bu arada daha farklı bir müzik çalıyor ama ben müziği değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü telif var bu müzikte, çalan müzikte. Ben daha rahatlatıcı bir müzik koyarım, merak etmeyin. Bu arada kendinizi videoya salın abi. 10 dakika boyunca zaten karantina altındayız, evdeyiz. Herkes 10 dakika boyunca videoya odaklansın. İnanılmaz rahatlayacağız bu videoda. Sesim berbat çıkıyor ya bu arada. Bu arada arada burnumu falan çekebilirim, kusura bakmayın. Yok artık. Bir şey diyeceğim, bu rahatlatıcı bir video değil. Hapşuracağım bu arada. Geliyor, bekleyin. Gelmedi. Harbi gelmedi. Bir şey diyeceğim, sen ciddi misin? Helal olsun lan. Arkadaşlar bu arada günlük video istiyorsanız ya da yani sürekli video gelmesini istiyorsanız bu videoya like patlaması bekliyorum sizden. Yani ne kadar çok video istediğinize bağlı. Ne kadar çok, bir de ne içerikler istediğinizi de söyleyebilirsiniz yani. Bu arada rahatlatıcı videolar izlediğimiz için çok konuşabilirim. Çünkü bir şey anlatılmıyor sonuçta, izliyorsunuz. O arada da beni dinleyin. Dinleyin derken biraz emri baki oldu ya. Neyse, bir şey demiyorum. Burnum akıyor ya. Burnum akıyor. Aa, bu arada kolonya vermeyi unuttum size arkadaşlar. Buyurun şöyle kolonyanızı da vereyim. Biraz da ben alayım kendime. Bak, elini uzatanlar varmış bu arada videoyu izlerken. İşte bu samimiyet budur abi ya. Eğer bir buluşma yaparsam kolonya getireceğim zaten. Hepinize dökeceğim. Uf, çok iyi.
Bu arada benim en hoşlandığım ve en rahatlatıcı video olarak bildiğim videolar böyle el sanatları falan ya. Böyle eksiksiz abi, hatasız yapıyorlar ya, benim çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz rahatlatıcı oluyor yani. Bu arada rezil insanlar 8'i, 8 mi 9 mu lan, hangisinde kaldı? Biz galiba 8'i yapacağız. Rezil insanlar 8'de çekeceğim abi, merak etmeyin, o da gelecek. Ama bundan sonra TikTok videoları izlemeyi bırakmayı düşünüyorum ya. Son bir video daha yapacağım. Ya son bir değil aslında, daha fazla yapmayı düşünüyorum da. Çok fazla yapmaya şey yapmayacağım ya, devam etmeyeceğim ya. Sürekli yapıyordum, artık sürekli TikTok videosu gelmeyecek. Normal tepki videoları gelecek. Karantina günlükleri diye bir video atmayı düşünüyorum. Öyle bir şeyler yapabiliriz. Bu video sohbet videosu oldu resmen ya. Bundan sonra böyle videolar çeksem, sizle sohbet etsem daha samimi yani. <coughs> Uf, çok güzel. Buradan bunun çikolata şelalesi olduğunu düşünseniz de kızlar. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu beni rahat... Aa, şu an rahatladım işte. O ayakkabı tertemiz olduğunu gösterseydim bir de aşırı rahatlayacaktım ben. Abi çok iyi ya. Helal olsun, nasıl eksiksiz başarabiliyorlar bunu hiç anlamıyorum yani. İşte herkesin ustalaştığı bir bölüm var ya. Aa, ben bunu biliyorum. Ben YouTube yapmadan önce çalıştığım yerde böyle şeyler vardı. YouTube yapmadan önce çalışıyordum bu arada. O ne lan? Abi yok artık ya. Efsane. Şimdi rahat rahat uyuyabilirsiniz arkadaşlar, evet, ama video bitmedi daha, bekleyin, uyumayın. Sonuna kadar izliyoruz videoyu. Sonuna kadar izleyenler bordo bereli zaten diyeceğim de şunun güzelliğine bir bak abi. Çok güzel ya. Burnumu çekip duruyorum ama kusura bakmayın. Ya gerçekten bakma, hastayım yani, ne yapayım? Ne yapıyorsun lan? Abi hapşuracağım bir gelmedi ya. Tam ucundan dönüyor. Aa tamam, buradan bir 150-200 balık toplarız, ne diyorsun?
O nasıl büyüyor? Büyüyor muydu o yoksa kamerayı mı yakınlaştırdılar? Bir şey diyeceğim. Normalde bu rahatlatıcı video olabilirdi ama görüntü benim hoşuma gitmedi pek ya. O yüzden bak şu an bütün rahatlığım bozuldu. Görüntü biraz rahatsız etti beni. Eğer bu videoyu izleyip bu dakikaya kadar rahatlayan varsa yorumlara kesinlikle yazsın arkadaşlar. Unutmayın. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Bütün yorumlara kalp atacağım bu videoda. Nasıl ya? Nasıl oluyor bu? Çok güzel ya. Uf, şu an aşırı rahatladım. Aşırı rahatladım şu an. Bir şey diyeceğim. Aklıma kolonya geldi onları görünce. Onların tanesi ne kadar lan biliyorsunuz mu siz? Artık hapşurmak istiyorum. Geldi burnumun ucunda artık ya, hadi. Hapşurursam daha fazla rahatlayacağım arkadaşlar. Gerçekten yani. Üf, benim en sevdiklerimden. Şuna bak ya. Şuna bir bak ya. Helal olsun ya. Burnum çok akıyor şu an. Ben bir gideyim de elimi yüzümü bir yakayım mı arkadaşlar? Ne kadar kaldı videoya acaba? Bak bu çok iyi. Bu bak abi çatlıyor ya sonra elinde kalıp böyle kalıp olarak. Çok iyi ya. Aşırı rahatlatıcı. Nasıl yapıyorlar abi böyle şeyleri ya? Ve bu videolar arkadaşlar milyonlar tıklanıyor yani. Bu videolar inanılmaz izleniyor. Bu rahatlatıcı videolar. Gerçekten izlerken rahatlıyor musunuz ya? Bunu gerçekten yoruma yazar. Bak ben mesela izleyince içimde değişik hisler oluyor mesela. Rahatlı, bak bunu daha önce izlemiştim. Gerçekten böyle bir içimin yağları eriyor. Gerçekten bir şeyler oluyor. Üf. Üf, bunda rahat, tamam. Ben bittim abi. Ben elendim, ben rahatladım. Ben şu an rahatladım yani, devam etmemize gerek yok. O bir tane versene, dur bir tane alayım şuradan. Abi çok iyi ya. Bak boş vakitlerimde şöyle şeyler olsa da uğraşsam keşke. Uğraşılacak bir şey. Çekici al vur abi geç.
Oh, iyice rahatlıyorum. Çok iyi ya. Bu arada bu videoda çok konuştum ben ya. İnşallah başınızı şişirmemişimdir. Bu arada arkadaşlar ne tarz tepki videoları istediğinizde bu videonun yorumuna yazarsanız çok sevinirim. Hani şunlara da tepki ver, bunlara da tepki ver derseniz ben onları inceleyip arasından en iyilerini çekmeye çalışacağım. Haberiniz olsun. Ve içeriğini beğendiğim kişilerin de videomda ismini söyleyeceğim. Haberiniz olsun yani. Çok iyi değil mi? Bence şu ana kadar ben inanılmaz rahatladım. Hele ki o mandalina kısmı var ya, o kestiği mandalina. Orada ben bittim zaten abi. Uf, bak bak bak, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şey gibi değil mi bu ya? Neydi o oyunun ismi ya? Oynadığımız bir oyun vardı. Unuttum, aklıma gelmedi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.